SigmaNEST'te bir diğer otomatik NC menüsü ise profil imha seçeneğidir. Profil imha seçeneği normalde gelişmiş NC menüsünün içinde yer alır, altına yer alır. Buradan etkinleştirebilirsiniz. Etkinleştirdiğimizde bir de bizden imha edilecek X ve Y kenarında blok boyutunu sorar. Bu değeri istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Çok sık veya çok dar kullanmak yerine biraz daha geniş bırakabilirsiniz. Buradaki komutun kullanım amacı şu. Örneğin şuradaki kesimler, mesela şuradaki hurda bölümü kesildikten sonra tezgahın üzerinde kaldığını varsayalım. Yani düşmeyecek ve tezgahın üzerinde havada kalacaktır. Bu tür bölgelerde düşmesini sağlamak için, yani operatörün müdahalesine gerek kalmadan otomatik olarak düşmesini sağlamak için bu küçük hurda bölümünü birden fazla parçaya ayırabiliriz. Bunları profil imha komutuyla yapıyoruz. Burada önemli olan minimum alan ve maksimum alandır. Hani gidip de şu deliğe de gidip boş boşuna birden fazla parçaya ayırmaya gerek yok. Bu delik zaten düşecektir. O yüzden burada iki tezgah desteği arasındaki mesafenin iyi bilinmesi gerekiyor. Buna göre ortalama bir alan değeri belirleyerek profil imhayı çalıştırabilirsiniz. Yani yarar olacak yerde gereksiz kesimler yaparak hem zamandan hem de maliyeti arttırmamak için, yani gazdan tasarrufu azaltmamak için kullanmamanız gereken yerlerde de kullanmanız size zarar ettirecektir zamandan dolayı, kesim süresini ve gazı arttıracağı için. Buradan dediğim gibi varsayılan ayar olarak ayarlarsanız bu alanın altında kalan parçalara profil imha yapacak. Üzerinde kalanlara ise dokunmayacak. Yine minimum alanın altında kalanlar zaten otomatik düşeceği için yine onlara da dokunmayacak. Şu aralıkta çalışmasını bekliyoruz. Onay verdiğimde görelim. Evet. Gördüğünüz gibi şu slotlar o alana sığmadığı için dokunulmuyor ama bu alan 1750 mm karenin altında olduğu ve 785 mm karenin üstünde olduğu için gördüğünüz gibi 15'er milimetrelik aralıklarla kırılıyor. Bu arada şurada küçük bir pay verebilirsiniz. 0.2 mm kenardan boşluk verdim. İstediğiniz kadar bir boşluk verebilirsiniz veya 0'a 0 da yapabilirsiniz.
Bu şekilde profil imhayı kullanarak otomatik NC'ye parçalarınızın kesildikten sonra tezgahın üzerinde kalan hurdalardan kurtulmanızı, otomatik düşürülmesini sağlayabilirsiniz.